Ya kardeşim ne demek olmaz? Burası ne? Asker gazinosu. Demek ki asker arkadaşlar buraya geldiklerinde her türlü konforları olmalı. Rahat etmeliler ya.
İyi de ben ne yapayım birader? Öyle ha dediğinde ankesörlü telefon bağlanmıyor ki. Telekoma başvurmak lazım.
Bak sinirlenmeye başlıyorum. Benim askerim anasını babasını aramak istediğinde elinin altında telefon olacak. Anlaşıldı mı torun? Ankesörlü ya da ankesörsüz bir telefon istiyorum buraya. Ya da şu telefona hat bağlanacak. İşte o kadar. Yıkıl karşımdan.
Vay tosun vay. Gördünüz mü lan nasıl fırça koydu bebeğe? <laughs>
Vallahi ben çok duygulandım. Baksanıza bizim için kantine telefon taktırıyor.
Oğlum şimdi yeni nesil kantinciler böyle oluyor. Duyarlı, duyargaları açık. Hı.
Daha bu ne ki Arıza abi? Çok acayip şeyler var kafamda.
Hı.
Mesela plazma T V yaptıracağım. Çanak antenler donatacağım. Karargah destek bölüğü yeryüzünde ne kadar kanal varsa seyredecek.
Evet.
Tabii ki bitmedi. Ayrıca bütün bunların yanında ürün çeşit... Ü, ü, ürün çeşitliliğini arttıracağım. <laughs>
Ama sen kopya çekiyorsun. Bence hiç gerek yok. Bak, kaliteyi arttırmayı düşünüyorsan benim yemekhaneye örnek al.
Ula Tosun, eleman da alsa yanına. Çayları masalara servis yaparsın.
Anam, bayan eleman olsun. Oh, mini etekli falan. Oh, Ramazan'dayız gerçi ama neyse.
Şşş, Tosunum. Bak, hatta sen şu girişe böyle neonlu bir lamba taktır, Tosun'un şeyi, ee, yeri diye yazdır, tamam mı? Kurtlar sofrası bu piyasa. Şimdi diğer kantinlerle rekabet etmek lazım. Hmm, alıyor gazı. Hmm.
Bölük komutanı seni çağırıyor Ali.
Tamam.
Siz açın da poponuzla dalga geçin. Yapacağım oğlum, göreceksiniz.
Kızma be Tosun'um. Boşa uğraşıyorsun, onu diyoruz.
Hey.
Askeri oğlum burası. İki kuru sandalye. Bir bardak da böyle haşlama çay. Tamamdır işte be. Fazlası bozar adamı zaten.
Kıskanıyorsunuz oğlum beni, kıskanıyorsunuz.
Ula Hamza.
Ee.
Herifçioğlu mektubu yırtıp attı.
Kim herifçioğlu?
Ali ula.
Al sana. Neredesin lan kötü? Kötü Vedat. Gördün mü lan?
Bu konuyu nasıl çözeceğimizi bilemiyorum başçavuşum. Senin bir önerin var mı?
Vallahi aklıma hiçbir şey gelmiyor komutanım. Ailesiyle görüşmek istemiyorsa askeri zorlayamayız ki.
Hı hı. Gel.
Beni emretmişsiniz komutanım.
Gel Ali.
Mektubunu aldın mı?
Aldım komutanım.
Biliyorsun görevlerimden biri de mektuplarınızı kontrol etmek.
Biliyorum komutanım. Hoş bir görev olmasa gerek.
Ali, kendine gel.
Özür dilerim komutanım.
Haklısın Ali. Hiç hoş bir görev değil. Çoğu dert ve özlemle dolu mektuplar oluyor. Kimi insanlar bana ne deyip geçebilir ama ben umursuyorum.
Teşekkür ederim komutanım. Ama benim için yapabileceğiniz bir şey yok.
Oğlum niye bu kadar kesin konuşuyorsun? Ortada çözülmeyecek bir durum yok ki. Tamam, acını anlıyoruz. Ama geride kalanları da düşünmelisin.
Komutanım, daha ilk günden üzerime gelinmesin derken bunu kastetmiştim işte. Ne olur rahat bırakın beni. Tek istediğim bu. Kimseden tek bir şey beklemiyorum.
Tamam Ali. Kusurumuza bakma. Görevimiz gereği en azından bir kere sormamız gerekiyordu. Gidebilirsin.
Sağ olun komutanım.
Böyle adamları akıllanana kadar sopalayacaksın. Bencil herif, ne olacak?
Sıkma canını Ahmet Başçavuş'um. İlla bulacağız bir çaresini. Mehmet.
Emredin komutanım.
Mehmet, git Ali'nin dosyasını getir bana.
Emredersiniz komutanım.
Ya ne diyorsunuz babacanlar ya? Olacak iş değil be.
Vallahi günah, Allah çarpar.
Ya ne günah be. Okuyup öğreneceğiz.
Ula neyi öğreniyorsun? Karısı ölmüş adamın işte.
Yok Cemal. Başka bir şey daha var bunun altında. Adamın hali iyi değil.
Ben almam vallahi.
Tamam be. Günahsa bana yaz.
Oğlum. Bak yaptığımız büyük terbiyesizlik ha. Ama başka türlü de ne bu adamcağızın derdini öğrenebileceğiz, ne de derman bulabileceğiz. Bak sır kalacak aramızda, tamam mı?
Tamam.
Ne okursak okuyalım.
Tamam.
Kimseye anlatmak yok. Getir bakayım.
Yok. Bir nevi mektup kardeşliği.
Ya bıkmadın değil mi şu espriden?
Ne yapıyorsunuz be ya?
Allah!
<laughs> Çöpçüler.
Ulan içim çıktı be. Ödümü kopardım babacan. Uf. Tosun. Şş, bak şimdi ne olur ne olmaz. Ayıp olur adama. Sen git. Ver şunları. Git erkete yat bakayım hadi.
Ya hep erkenden yatıyorum zaten. Merak ediyorum mektubu.
Ya git kapıda bekle işte be. Ali gelirse bize haber ver. Ayakta dur ha, yatma sakın.
Şş, ne bu?
Ali'nin mektubu.
Ha, bu parça da buraya. Oh.
Ver bakayım.
Ne yazıyor la burada?
Bu zar. Bu, bu yaramaz.
Baban olarak e, senden rica ediyorum. Oğlun üç senedir hem anne hem de babasız büyüyor. Sevginin ölümü hepimizi çok sarstı. Ama bu ufacık yavrunun ne suçu var Ali? Ne olur artık babalık görevini yerine getir.
Çocuğu varmış la.
Levent Üsteğmen
Duydu mu? Duydu. Şaka.
Ya bu konuyu hiç anlamıyorum. Oklar falan kesişiyor.
Ok değil onlar. Vektör.
Ya neyse işte. Bu buradan gelmiş, bu şu taraftan birleşiyorlar falan filan. Ya ne zorları var? Kendi yollarına gitseler ya.
O taraftan gelen bir şey yok Suzan Hanım. Bakın, tekrar anlatıyorum. Bunlar bir noktaya uygulanan kuvvetler. Mesela ben sizi bu taraftan çekiyorum. Başka biri de diğer taraftan çekiyor.
Mesela Kerime Hanım.
Evet. Kerime Hanım. Ne, ne, ne anlatıyordum ben?
Kerime Hanım'la beni beraber iki taraftan çekiştiriyordunuz. Ben seviyorum. Hayır, ben daha çok seviyorum Suzi'yi diye.
Lütfen dersi kaynatmayalım.
Ay, Kerime Hanım da hep böyle der. Dersi kaynatmayalım arkadaşlar.
Öyle mi der? Ne kadar ateşli. Ateşli. Ha! Ateşte kaynar. De- ders değil, su. Su yüz derecede ateşte kaynar.
Merhaba. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Biz de şimdi sizin ateşinizden, aa, yani suyun ateşinden sizden bahsediyorduk yani.
Bu pastayı size aldım. Vakit ayırıp çocuklarla ilgilendiğiniz için.
Aman efendim ne demek? Ben ne yaptım? Albayımız ve Levent Üsteğmenimiz ön ayak oldu. Pasta onların hakkı.
Olur mu? Siz de çok uğraştınız.
Eh, madem öyle o zaman alayım. E, siz de oturup bizimle çalışmaz mıydınız?
Kay şöyle kay. Bölmeyeyim.
Ne demek? Tam da vektörleri çalışıyorduk.
Ay en sevdiğim konudur. Momentuma geldiniz mi peki?
Aa, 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 aşk olsun. Sizi beklemeden geçer miyiz hiç momentuma?
Çok naziksiniz.
Neli bu pasta?
Frambuazlı.
Hmm. Boğazlayalım o zaman.
Evet efendim. Anlıyorum. Evet.
Biz üstümüze düşen ne varsa yerine getirmeye hazırız efendim. Yeter ki bu durum olumlu şekilde sonuçlansın. Tamam. Ben sizden haber bekliyorum. İyi günler.
Ne oldu komutanım?
Tahmin ettiğimiz gibi Ahmet Başçavuş'um.
Hadi uşaklar ya.
Gitme.
La gitsenize.
Her seferinde beni öyle bırakıyorsunuz. Bak siz de konuşacaksınız ha. Tamam mı?
Ne oluyor orada? Ne oluyor orada?
Yabancı değil komutanım, biziz biz.
Hamza!
Ne fısıldaşıp duruyorsunuz? Gelsenize.
Gelin dedi, gelin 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 dedi.
Hadi uşaklar,
Çavuş sen anlat.
Evet, dinliyorum sizi. Sorun nedir Cemal?
Hamza sen anlat.
Hmm. Komutanım, biz size çok önemli bir konuda bilgi vermeye geldik.
Bana bilgi vermeye geldiniz. Bu demek oluyor ki yine bir haltlar karıştırdınız.
Yok vallahi komutanım. Bu sefer hiçbir şey yapmadık.
Ulan mektup okuduk ya.
Sus be. O sayılmaz. Okumasak nasıl haberimiz olacak?
Ya komutan var, komutan var.
Alo! Mahsur yoksa bize de anlatır mısınız çocuklar? Neymiş bu mektup olayı? Hamza!
Hmm. Komutanım, şimdi bu Ali'nin durumu malum. Baktık bu yani Ali gelen mektubu yırtıp atıyor. Yani nedenini merak ettik. Biz de.
Sonra da mektubu çöpten alıp okudunuz.
Aa, e işte biliyormuşsunuz. Ben de boşu boşuna anlatıyorum ha.
Hamza!
Hasbinallah.
Bilmiyorum ama tahmin edebiliyorum Hamza. Ne diye başkasının özel mektubunu okuyorsunuz?
Ama siz de okuyorsunuz komutanım.
Benim işim bu. İşim gereği olmasa kimsenin özel mektubunu açıp okumaya yeltenmem ben.
Komutanım, yani şimdi okuduğunuza göre Ali'nin durumunu siz de biliyorsunuzdur. Yani biz iyilik için sadece.
Size verdiğim işi bitirdiniz mi?
Hı?
Evet, bitti mi kazı işi?
Az kaldı komutanım.
Üzerinize vazife olmayan işlerle uğraşacağınıza verdiğim emirleri yerine getirin önce. Ayrıca sakın Ali ile ilgili bir şeyler çevirmeye kalkmayın. Hepinizin canını yakarım.
Ama komutanım, yani adamın oğlu...
Hamza, sen kendin ne kadar düzgünsün ki başkalarıyla uğraşıyorsun. Kızdırmayın beni. Çabuk dışarı! Çabuk!
Emredersiniz komutanım.
Başlarında durun Ahmet Başçavuş'um. Gerekirse sabaha kadar çalışsınlar. Bitirmeden dinlenmek bile yok.
Emredersiniz komutanım.
Tamam bitti bitti. Bırak kalemleri. Bırak.
Şehir abicim benimki Uşak hadi.
Uşak.
Hay Allah.
Ee, Urfa.
Olmaz abicim, Şanlıurfa o.
Bana ne lan? Benim şanla şöhretle işim yok kardeşim. En yalın haliyle Urfa.
Of.
yirmi puan. İkiniz onar puan yazıyorsunuz.
Allah hmm. Allah. Ülke. Uruguay.
Ben bulamadım.
Çiz abicim orayı.
Umata Sakarya.
O ne lan? Lan şeyinden ülke uydurma be.
Ah, iftiraya bak. Ya kardeşim siz cahilseniz ben ne yapayım? Lan gidin alın bir harita açın bakın. Ee, Yeni Zelanda'yla e, Nijerya tövbe tövbe e, Libya'nın arasında kalır. Geçim kaynakları arasında kaynakçılık.
Of.
Otobüse bilet, vapura jeton olup. Havası kışları soğuk ve yağışlı. Yazları sulak ve e, ya yağışlıdır yani. Ve Hint okyanusuna da komşudur. Hı hı hı.
Senle bir halt falan oynanmaz ha. Herifteki çeneye bak. Çene, çene.
Oh, var ya, bu Levent Üsteğmen'in alacağı olsun babacan. Kas kas nereye kadar ya? Oh be, var ya, bak bu eller yarına aşıkı o toplamazsa ben de Hamza değilim.
O ne la?
Bak işte, cahil, cahil. Aşıkı o, su.
Ha?
Sana nasıl ortaokul diploması verdiler be? Hayretmiş.
Sana veren bana da verdi.
Bitti mi iş?
Hı.
Bitti bitti. Ama biz de bittik vallahi babacan.
Ee, karınca gibi çalışmayıp cırcır böceği gibi.
Onun aslı Ağustos böceğidir canım. Derste gördük. <laughs>
Neyse işte. Onun gibi pişman olursunuz. <laughs>
Ula ne insafsız bu Levent Üsteğmen. Hiç alakadar olmadı Ali'nin durumuyla.
Ona ne tabi oğlum? Takmış omzuna iki tane yıldız, dolaş dur ortalıkta.
He vallahi. Duyarsız adam.
Ee.
Ama bak ne oluyor? Aztek'in bile manitası var. Levent Üsteğmen sap.
Vallahi o konudan yola çıkıp saplık mevzuna nasıl geldin anlayamadım babacan. Nedir bu Aztek mevzu?
Kendine manita yapmış oğlum. Çarşıda gördük.
Vay be.
Çok yakınlaşmışlar. Hatun'un atomlarından bahsediyordu.
<laughs> O kadar derine inmişler yani.
Aztek bile manita bulduysa ben de bulurum herhalde bir gün.
Hmm.
Hele şu Ramazan bir bitsin. Şimdi günah.
Ya bana bakın. Yarın çarşıda ne yapacağız?
Vallahi bilemiyorum.
Havalar da yağışlı. Terlikle çıkılmıyor artık. Çıkmam herhalde ben ha.
Vallahi ne yapacağız ki babacığım? Nedim abinin dükkanına gidip mal gibi duracağız. Odur yani.
Vallahi söyleme sahip ama o senin mallığın Arıza abi. Biz adam gibi oturuyoruz.
Bak sen. Bu Tosun kantinci olunca pek bir dili uzadı bakıyorum. Gel buraya gel.
Eyvallah. Yok Ağustos böceği, yok karınca.
Gelmeyin fare zehri katarım çayınıza. Fareyle zehirlerim ha. Gelmeyin fena olur.
Hı.
Çayınıza fare zehri katarım ha.
Ya.
Mehmet, Vedat kurtarın lan beni.
Bırakın çocuğumu, bırak. Hain Tosun. Saldırın.
Durun yapmayın.
Durun, durun,
Gel buraya gel. Gel buraya.
Yapmayın.
durun.
Ha.
Bu sefer ona başka bir ceza verelim.
Ne mesela?
Ne?
Aslanlara atalım mı?
Hmm, yürüyün aslanlar.
Yapmayın, yapmayın, yapmayın lan yapmayın.
Gel buraya. Hadi bakayım aslanım benim. Metro Golden Mayer aslanım benim.